Yüzde hesabı problemleri üçüncü sorudayız. Anaokulu öğretmeni olan Canan, öğrencilerin üstünde meyve görselleri bulunan şeffaf kartlar dağıtmıştır. Canan öğretmenin dağıttığı kartlardan ikisi yukarıdaki gibi olup bu iki kart döndürülmeden üst üste konulduğunda görünen kısımdaki karelerin yüzde kaçında meyve resimli kareler üst üste gelmiştir? Bakın nerede üst üste geliyor bakalım. Burada iki de var mı? Şurada yok. Bunlar üst üste geldi. Burası bir. Hemen şuraya geçiyoruz. Şunlar üst üste geldi. iki. Üçüncü satıra geçtik. Bunlar üst üste geldi. Ve şunlar üst üste geldi. Bir alta geçtik. Bunlar üst üste geldi ve bunlar üst üste geldi. Kaç tane üst üste gelme var? iki, dört, altı tane. Yani iki, dört, altı. dört satırda altı tane sütun var. Toplam yirmi dört adet karemiz var görünen. Üst üste konulduğu zaman yirmi dört kare gözükecek. altı tanesinde üst üste gelmiş. O da bir bölü dört yaptı. Yüzde kaçı demiş? bir bölü dört. Bunu yüzde çarparsak yirmi beş yapacaktır. O halde cevabımız B şıkkı.